Yeşil tarlalar ve fısıldayan palmiye ağaçlarıyla çevrili sakin bir köyde, Hasan adında mütevazı bir adam yaşardı. Fakir ama dürüst bir çiftçiydi ve günlerini küçük keçi sürüsüyle ilgilenerek geçirirdi. Her sabah güneş doğmadan önce, Bismillah der ve en sevdiği keçisi olan Nur adındaki uysal beyaz keçiyi sağardı. Hasan küçük bir kerpiç evde tek başına yaşardı. Karısı yıllar önce vefat etmişti ve tek kızı Amine başka bir köyde evliydi. Az şeye sahip olsa da halinden memnundu ve sık sık şöyle derdi: Allah'ın bana verdiklerine elhamdülillah. Az bile olsa, helalden kazanılınca berekete dönüşür. Sıcak bir öğleden sonra, işini bitirdikten sonra Hasan, ambarın köşesinde alışılmadık bir şey fark etti. Orada sessizce süzülerek ilerleyen, uzun, yeşil ve güneş ışığında parlayan bir yılan vardı. Şaşıran Hasan geriledi. İlk içgüdüsü bir sopa kapmak oldu ama sonra durdu. Yılan başını kaldırmadı veya tıslamadı. Ne öfkeli ne de vahşi görünüyordu. Aksine, Hasan'ın o sabah kalan sütü döktüğü keçi kasesinin yanında durdu. Şaşkınlıkla, yılan kimseye zarar vermeden, huzur içinde sütü içmeye başladı. Hasan sessizce izledi. Görüntü tuhaftı ama aynı zamanda sakindi. Sanki bu yaratık zarar vermek için değil, bir şey aramak için gelmişti. Yılan bitirdiğinde yavaşça döndü ve ambar duvarının yanındaki bir deliğe girerek kayboldu. O gece Hasan uyuyamadı. Süt içmeye gelen bir yılan mı? Ya Rabbi, bu ne anlama gelebilir? Ertesi sabah yılan tekrar geldi. Bu sefer Hasan keçiyi sağarken. Sabırla bekledi ve Hasan kaseyi yere koyduğunda, daha önceki gibi öne kaydı ve sütü içti. Günler haftaları kovaladı ve bu, günlük bir rutin haline geldi. Yılan her gün aynı saatte ortaya çıkar, biraz süt içer ve sessizce giderdi. Hasan ona karşı artık korku hissetmemeye başladı. Hatta onunla nazikçe konuşmaya bile başladı. Sen de Allah'ın bir yaratığısın. Belki açsın ya da yalnızsın. Gel, ihtiyacın olanı iç. Kısa süre sonra köydeki insanlar, Hasan ile yılan arasındaki bu tuhaf dostluğu duymaya başladılar. Bazıları tehlikeli olduğunu söyledi. Diğerleri ise bunun kutsanmış olduğunu. Yaşlı bir imam, hikayeyi dinledikten sonra nazikçe şöyle dedi. Eğer yılan zarar vermiyorsa, sen de ona zarar verme. Allah onu, henüz anlamadığın bir sebeple göndermiş olabilir. Ve böylece, Hasan iyiliğine devam etti, Allah'ın kalbini sınamak için hayal edemeyeceği bir şey hazırladığından habersizdi. Günler huzur içinde geçti ve Hasan'ın rutini aynı kaldı. Şafakta keçileri sağmak, yılana payını vermek ve Allah'a nimetleri için şükretmek. Yılan tek bir günü bile kaçırmadı. Deliğinden sessizce belirir, açgözlülük etmeden sütü içer ve geldiği gibi mütevazı bir şekilde kaybolurdu.
Zamanla mucizevi bir şey olmaya başladı. Hasan, keçilerinin eskisinden daha fazla süt vermeye başladığını fark etti. Yedikleri yemin haklı çıkarabileceğinden çok daha fazla. Diğer çiftçiler kuraklıktan ve hayvanlarındaki hastalıktan şikayet ederken bile, Hasan'ın keçileri sağlıklı ve güçlü kaldı. İnsanlar bunu görünce aralarında fısıldaşmaya başladılar. O adamın ambarında tuhaf bir şeyler var. Belki yılan, ona talih getiren bir ruhtur. Ya da belki yılan kılığına girmiş bir cindir. İlk başta Hasan, her şeyin Allah'ın elinde olduğuna güvenerek bu sözleri görmezden geldi. Ama bir gün bir ziyaretçisi geldi. Yakındaki şehirden gelen yeğeni Kerim, eğitimli ve gururlu bir genç adamdı. Kerim, amcasının yılanın deliğinin önüne süt koyduğunu görünce güldü. "Amca, ne yapıyorsun? Yılan mı besliyorsun? Deli misin? Bu yaratıklar tehlikelidir. Bir gün seni ısıracak." Hasan sakince gülümsedi. "Oğlum, bu yılan bana hiç zarar vermedi. Sütünü içer ve yoluna gider. Allah koruyucudur." Ama Kerim alay etti. "Bu aptallık. Yılanın sana bereket getirdiğini mi sanıyorsun? O bir hayvan. Sen fakirlik içinde yaşarken ona yiyecek veriyorsun." İlk kez Hasan'ın kalbi sarsıldı. Barış dolu inancına bir şüphe gölgesi sızdı. O gece hasırında yatarken Kerim'in sözleri zihninde yankılanıp durdu. Belki de doğru. Ya yılan bana zarar verirse, ya beni kandıran bir cin ise. Ertesi sabah yılan sütü için geldiğinde Hasan tereddüt etti. Kaseyi koyarken eli titredi. Sonra, ilk kez, yılana merhamet yerine korkuyla baktı. Yakında duran Kerim fırsatını gördü. "Amca, bu saçmalığa son ver. Şimdi onu öldür, o seni öldürmeden." Hasan yine tereddüt etti. Ortamdaki değişikliği hisseden yılan başını kaldırdı, dili titredi. Sanki doğrudan Hasan'ın gözlerinin içine bakıyordu. Öfkeyle değil, üzüntüyle. Hasan harekete geçemeden, Kerim bir sopa kaptı ve yılana kafasına sertçe vurdu. Yaratık acıyla kıvrandı ve kanayarak deliğine geri süzüldü. Hasan bağırdı. "Yapma, bize hiç zarar vermedi." Ama çok geçti. Yılan gitmişti. Barış bağı kopmuştu. O akşam tuhaf bir şey oldu. Hasan'ın keçilerinden biri aniden hastalanıp öldü. Ertesi gün bir başkası zayıfladı. Evini bir zamanlar dolduran bolluk, yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Hasan, ağır bir kalple değerli bir şeyin kaybolduğunu fark etti. Sadece yılan değil, onun iyiliği aracılığıyla gelen bereket de gitmişti. O gece secdede eğildi, gözyaşları seccadesine düşerken fısıldadı. "Ya Rabbi, beni affet. Senin hikmetinden şüphe ettim. Sana güvenmek yerine insanları dinledim." Ama yılan ertesi gün geri gelmedi, ne de ondan sonraki gün.
Tövbe ve yeniden kazanılan iman. Günler haftalara dönüştü ve yılan hala geri dönmedi. Bir zamanlar canlı olan ambar tuhaf bir şekilde boş hissettiriyordu. Hasan her sabah küçük kaseye süt döktüğünde, akşam olduğunda ona dokunulmadığını görüyordu. Basit hayatını bir zamanlar kutsayan huzurlu ritim bozulmuştu. Sağlıklı ve hayat dolu olan keçiler zayıflamaya başladı. Sütleri azaldı, bedenleri inceldi ve kısa süre sonra birer birer ölmeye başladılar. Hasan artık zar zor süt satabiliyordu. Küçük geliri bile yok oluyordu. Ancak yoksulluğundan çok, kalbindeki ağırlık daha çok acı veriyordu. Her gece, lambasının loş ışığında tek başına otururken, Hasan kendi kendine fısıldıyordu. Giden yılan değildi. Şüphemle uzaklaştırdığım Allah'ın bereketiydi. Yılanın ona verdiği son bakışı hatırladı. Nefret değil, üzüntü doluydu. O bakış rüyalarında ona musallat oluyordu. Gecenin bir yarısı ağlayarak uyanırdı. Ya Rabbi, keşke korku ve gururun beni yönlendirmesine izin vermeseydim. Her zaman yaptığım gibi sana güvenmeliydim. Bu arada yeğeni Kerim, yaptığı şeyden gurur duyarak şehre geri dönmüştü. Ancak kısa süre sonra talihsizlik onun hayatına da dokunmaya başladı. İşleri bozuldu ve sağlığı kötüleşmeye başladı. Sık sık yılanın tısladığı ve altın gözleriyle ona acı dolu bir şekilde baktığı kabuslar görüyordu. Bu esnada köyde insanlar tekrar konuşmaya başladı. Yılanı besleyen yaşlı adamı hatırlıyor musunuz? Keçileri şimdi ölüyor. Onda bereket vardı. Belki de yaratığı kızdırdı. Ama Hasan sessiz kaldı. Ne yılanı ne de başkasını suçladı. Sadece kendini suçladı. Turuncu gün batımı gökyüzünü boyarken, bir akşam Hasan küçük evinin dışında oturmuş, yılanın deliğinin önündeki boş süt kasesine bakıyordu. Derin bir iç çekti ve fısıldadı. Ey yaratıcım, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ben yılanı değil, senin affını arıyorum. Şimdi anlıyorum ki, her nimet senden gelir, tuhaf yollarla gelse bile. Sen o yaratığı bir sınav olarak gönderdin ve ben başarısız oldum. Gözyaşları sessizce akarken af dileyerek Mülk Suresini okudu. O gece bir rüya gördü. Kendini, bildiği her yerden daha parlak, yemyeşil bir tarlada yürürken gördü. Süt nehirler gibi akıyor, ağaçlar meyveyle doluydu. Sonra yılanı gördü. Sağlıklı ve parıltılı, nehirlerden birinden içerken. Yılan ona nazikçe baktı ve konuştu. Hasan, korkusuzca iyilik gösterdin ve Allah seni ödüllendirdi. Ama kalbine şüphe girdiğinde, sen ve yaratıcın arasındaki güveni bozdun. Üzülme. Tövbe samimi olduğunda, günahı siler. Ders kaybolmadı, onu hatırla. Hasan uyandığında kalbi daha hafif hissediyordu. Gerçekte yılan geri gelmemiş olsa da, inancı yenilenmişti. Ertesi sabah köydeki fakir çocuklara süt verdi ve şöyle dedi.
Allah rızası için verdiğinizde hiçbir şey kaybetmezsiniz. Görünmez yollarla geri döner. Ve keçileri artık daha az olsa da, sütleri yavaşça tekrar artmaya başladı. Eskisi kadar olmasa da, huzur ve şükranla yaşamasına yetecek kadardı. Yılan kaseden içmek için asla geri dönmedi. Ama onun anıları Hasan'ın kalbinde bir sembol haline geldi. Allah'ın nimetlerinin genellikle anlayamadığımız şekillerde geldiğini ve korku ile şüphenin, imanın koruduğunu yok edebileceğini hatırlatan bir sembol. Kendisini ziyaret edenlere sık sık şöyle derdi. Ne kadar tuhaf görünürse görünsün her yaratığa karşı nazik olun. Çünkü Allah merhametini, gözlerinizin tanıyamadığı bir şey aracılığıyla gönderebilir. Ve böylece Hasan'ın tövbe, sabır ve yeniden keşfedilmiş iman yolculuğu başladı. Yaşlı adam huzuru bir kez daha buldu. Süt veya zenginlikle değil, yalnızca Allah'a güvenmekle. Merhamet geri döndü. Mevsim değişti. Yazın kuru rüzgarları, sonbaharın serin fısıltılarına dönüştü. Hasan'ın küçük evi, hala fakir olsa da, sessiz bir huzur hissi taşıyordu. Kalbindeki acı daha derin bir şeye dönüşmüştü, bilgeliğe. Sabahlarını keçilerini besleyerek, öğleden sonralarını gölgeli bir ağacın altında Kur'an okuyarak ve akşamlarını tavsiye veya dua için kendisine gelen herkese yardım ederek geçiriyordu. Ama aylar geçse bile yılanın hatırası gerçekten hiç solmadı. Hala her sabah kendine süt dökmeden önce, Hasan ambarın yanındaki deliğin yakınına küçük bir kase koyardı. Yılanın bir zamanlar geldiği aynı yere. Kase her zaman dokunulmamış kalsa da, Hasan onu koymaktan asla vazgeçmedi. "Bu süt," diye fısıldardı, "sadece yılan için değil. Bu, Allah'a bir sunuşumdur. Dersimin bir hatırlatıcısıdır." Bir gece, yatsı namazından sonra Hasan dinlenmek için uzandı. Hava alışılmadık derecede sakindi ve yıldızlar çatısının üzerinde parlaktı. Uykuya dalarken bir ses duydu. Ambarının köşesinden gelen hafif bir hışırtı. Şaşkınlıkla, sessizce kalktı ve gaz lambasını yaktı. Ambara girdiğinde, kalbi neredeyse duracaktı. Çünkü orada, süt kasesinin yanında, yavaşça süzülen yılan vardı. Pulları loş ışığın altında parlıyordu. Başında yara yoktu, hareketlerinde öfke yoktu. Eskisi kadar sakin ve asil görünüyordu. Hasan bir an donup kaldı, gözleri yaşlarla doldu. "Geri geldin," diye fısıldadı yumuşakça. "Tüm bu zamandan sonra." Yılan durdu, başını kaldırdı ve ona baktı. Sanki sesini tanımış gibi. Sonra, korkusuzca, tıpkı eski günlerdeki gibi kasedeki sütü içmeye başladı. Hasan duyguyla boğularak dizlerinin üzerine çöktü. Elleri göklere doğru titreyerek yükseldi ve dedi ki, "Subhanallah! Ya Rabbi, sen gerçekten çok bağışlayansın, çok merhametlisin. Kaybettiğimi bana geri verdin."
Bir ödül olarak değil, beni affettiğinin bir işareti olarak. Yılan içmeyi bitirdiğinde tuhaf bir şey yaptı. Hasan'a yaklaştı. İlk kez nazikçe ayaklarının dibine dolandı ve başını hafifçe eğdi, sonra da deliğinin karanlığına doğru süzüldü. Bu an Hasan'ı şaşkına çevirdi. Sanki yılan onun tevbesini kabul etmişti, Allah'tan gelen sessiz bir mesajdı ki merhamet, içten pişmanlığı takip eder. Ertesi gün bir kez daha mucizevi bir şey oldu. Keçileri tekrar bolluk içinde süt vermeye başladı. Tıpkı eskisi gibi. Ama bu sefer Hasan gurur veya heyecan hissetmedi. Tevazu hissetti. Artık biliyordu ki nimetler, zenginlik veya sütle değil, iman ve Allah'a itaatle ölçülür. Sütü köydeki fakirler ve yetimler arasında serbestçe paylaşmaya başladı. Nedenini sorduklarında şöyle derdi. Bu süt benim değil. Allah'tan bir emanettir. Bencil olduğumda onu kaybettim. Tövbe ettiğimde o onu geri verdi. Bu yüzden şimdi ihtiyacı olanlara aittir. Bir akşam köyden bir yolcu geçti ve Hasan'ın evinde kaldı. Yolcu, duvarın yanındaki süt kasesini fark etti ve sordu. Yaşlı adam, neden her gün oraya süt bırakıyorsun? İçen bir hayvan görmüyorum. Hasan gülümsedi ve dedi ki, bir zamanlar buraya her gün gelen bir yaratık vardı, bir yılan. Ona korkusuzca süt verdim ve Allah evimi nimetlerle doldurdu. Sonra bir gün, birinin sözlerinin kalbime korku ekmesine izin verdim ve zararsız olana sırt çevirdim. Yılan gitti ve nimetlerim de onunla birlikte gitti. Tövbe ettiğimde geri döndü ve onunla birlikte huzurumda. Yolcu bu hikayeden çok etkilendi. Şöyle dedi. Subhanallah, hikayeniz her inanan için bir derstir. Genellikle güvensizlik ve kibirle kendi nimetlerimizi yok ederiz. Hasan yavaşça başını salladı. Allah'ın merhameti genellikle anlamadığımız şekillerde gelir. Bir yabancı, bir hayvan, bir zorluk, hatta bir kayıp. Ama her biriyle iman ve nezaketle karşılaştığımızda, var olduğunu bilmediğimiz kapıları açarız. O gece Hasan teheccüd namazı kılarken, ruhuna tuhaf bir huzur çöktüğünü hissetti. Bu, rahatlığın huzuru değil, affedilmiş olmanın huzuruydu. Sessizce ağlayarak okudu. De ki, ey nefislerine karşı haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Zümer Suresi, 39-53. O geceden itibaren Hasan artık yılanı beklemedi. İhtiyacı kalmamıştı. Amacının yerine getirildiğini biliyordu. O bir öğretmen, Allah'ın merhametinin bir hatırlatıcısı ve imanın bir sınavı olmuştu. Köy halkı ona daha da fazla saygı duymaya başladı. Hikayesi güven, tevbe ve ilahi affın bir örneği olarak uzaklara yayıldığı için ona merhamet çiftçisi adını verdiler. Ve ne zaman biri ona tuhaf karşılaşmasından ne öğrendiğini sorsa, gülümser ve derdi ki, yılan süt içmeye geldi ama asıl dersi içen bendim.
Son des. Zaman nazikçe geçti, akıntısında hem kederi hem de huzuru taşıyan bir nehir gibi. Hasan artık pişmanlıkların peşini bırakmadığı bir adam değildi. Anlayışla aydınlanmış bir adam olmuştu. Yılanın geri dönüşünden bu yana yıllar geçmişti, ancak o sessiz yaratığın anısı hala kalbinde kutsal bir hatırlatıcı gibi yaşıyordu. Sabahları ambarın duvarının yanında hala süt kasesi duruyordu, yılan çoktan tekrar kaybolmuş olsa bile. Ancak Hasan artık sütü yılan için dökmedi, Allah rızası için, merhamet için, hatırlamak için döktü. Bir gün güneş altın tarlaların üzerine doğarken, köyden genç bir çocuk Hasan'ın evine koşarak geldi. Adı Yusuf'tu, yoksul bir yetimdi ve yiyecek karşılığında Hasan'a küçük işlerde yardım etmeye gelirdi. "Hasan amca," diye seslendi çocuk. "Köyde herkes yine senden bahsediyor. Bir yılana taptığını söylüyorlar." Hasan sakince gülümsedi ve çocuğu yanına oturmaya davet etti. "Oğlum, insanlar genellikle gerçeği bilmeden konuşurlar. Sana ne olduğunu anlatayım." Sonra çocuğa tüm hikayeyi anlattı. Yılanın nasıl huzur içinde geldiğini, korkunun güveni nasıl yok ettiğini ve tevbenin nimetleri nasıl geri getirdiğini. Yusuf gözleri fal taşı gibi açılmış bir şekilde dinledi. Hasan bitirdiğinde çocuk yumuşakça sordu. "Amca, yılan gerçekten de Allah'tan bir sınav mıydı?" Hasan başını salladı, sabah ışığının tarlalara değdiği ufka baktı. "Evet oğlum, her canlı şey bizim için bir sınav olabilir, korktuklarımız bile. Allah bazen merhametini korkutucu görünen bir şeyin arkasına gizler, böylece görünüme göre yargılamadan iyiliği tanıyıp tanıyamayacağımızı görür." Çocuk bir an düşündü, sonra masumca sordu. "Yani eğer korkutucu bir şey görürsem ona zarar vermemeliyim." Hasan nazikçe omzuna elini koydu. "Eğer zarar vermiyorsa, sen de ona zarar verme. Her zaman merhametle hareket et. Çünkü merhamet, cennetin kapılarını açar. Peygamberimiz bile şöyle buyurdu. Yıldız merhamet edenlere Rahman merhamet eder. Yeryüzündekilere merhamet edin ki, gökteki de size merhamet etsin. Yıldız. Çocuk gülümsedi, kalbi hayranlıkla doluydu. O günden itibaren Yusuf, sadece çiftçilik hakkında değil, iman ve nezaket hakkında da bilgi edinmek için Hasan'ı her gün ziyaret etmeye başladı. Bir öğleden sonra köye bir yabancı geldi. Yüzü tanıdıktı, ancak yaşlanmış ve yorgundu. Hasan'ın evine ulaştığında utançla dolu gözlerle durdu. Bu Hasan'ın yeğeni Kerim'di. Yıllar önce yılana vuran aynı adam. Bir zamanlarki gururlu ifadesi gitmişti. Şimdi, yıllarca karşılaştığı zorluklar nedeniyle kırılmış, alçak gönüllü görünüyordu. Hasan'ın önünde diz çöktü ve dedi ki, "Amca, senden af dilemeye geldim. Buradan ayrıldıktan sonra dokunduğum her şey başarısız oldu. İşlerim, sağlığım, hatta huzurum. Şimdi alay ettiğim nimetlerin gerçek olduğunu anlıyorum. Masum olana vurdum ve Allah rahatlığımı elimden aldı." Hasan onu nazikçe kaldırdı.
Oğlum, Allah çok bağışlayandır. Ben yanıldığımda beni affetti. Sen de samimiysen seni affedecektir. Suçluluk karanlığında yaşama, tövbe ışığına yürü. Kerim açıkça ağladı. Hasan onu ambara götürdü, yılanın eskiden geldiği köşeyi işaret etti ve dedi ki: Tam burada en büyük dersimi öğrendim. Kibir, seni asla Allah'ın işaretlerine karşı kör etmesin. Bu dünyadaki her şey, bir yılan bile, onun mesajını taşıyabilir. Kerim, yıllar sonra ilk kez gözyaşlarının arasından gülümsedi. O akşam, batan güneşin yumuşak ışığı altında ikisi yan yana dua ettiler. Haftalar huzur içinde geçti. Hasan, Yusuf'a iman ve çiftçilik hakkında ders vermeye devam ederken, Kerim de yeni bir başlangıç yapmak için hevesle yanlarında çalıştı. Serin bir gecede, yatsı namazından sonra dışarıda otururlarken, Yusuf aniden ambara doğru işaret etti. Hasan amca! Orada, ayın gümüş ışığı altında, tekrar gördüler. Yılan, sessizce süt kasesine doğru süzülüyordu. Sanki zaman hiç geçmemiş gibi, yavaşça ve korkusuzca içti. Hasan, Kerim ve Yusuf sessiz bir hayranlıkla izledi. Bitirdiğinde, yılan onlara döndü, başını kaldırdı ve uzun bir an hareketsiz kaldı. Gözleri karanlıkta iki fener gibi, yumuşakça parlıyordu. Sonra bir ses çıkarmadan ormana doğru süzüldü, geceye karıştı, bir daha asla görülmemek üzere. Hasan gözyaşları arasında fısıldadı. Elhamdülillah, sınav sona erdi ve merhamet baki kaldı. Yıllar sonra Hasan yaşlanıp zayıfladığında, onu ziyarete gelen her çocuğa yılanın hikayesini anlatırdı. Önemli olan yılan değildi derdi, ama Allah'a güvenmeyi öğrenen kalpti. Nimetler gelir ve gider ama iman, iman sonsuza dek kalır. Hasan sonunda vefat ettiğinde, köy halkı onu eski ambarının yakınına gömdü. Defnedildiği gece, artık yetişkin bir adam olan Yusuf, tuhaf bir şey gördü. Ormandan Hasan'ın mezarına doğru, sanki bir şey gece sessizce ziyaret etmiş gibi, hafif bir iz vardı. Gülümsedi ve fısıldadı. Yaratıklar bile nazik olanları hatırlar. Böylece, Hasan ve yılanın hikayesi nesiller boyu anlatılan bir masal haline geldi. İnanç, şükran ve merhamet hikayesi. Ebeveynler çocuklarına şöyle dedi: Allah'ın işaretleriyle alay etmeyin. Size zarar vermeyene zarar vermeyin. Bazen en büyük nimetler, en mütevazı yaratıklardan gelir. Ve o küçük köyde, Hasan vefat ettikten çok sonra bile, ambar duvarının yanına her sabah basit bir süt kasesi konulurdu. Bir yılan için değil, Allah'ın görünmeyen merhametinin yaşayan bir sembolü olarak.